Evet arkadaşlar, bugün e, bisiklet parkuru simülasyonu kıvamında bir oyun oynayacağız. Basit eğlence, hani zamanınızı geçirmek için oynayıp bileceğiniz bir oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Şöyle ufaktan bir başlayalım. Ne kadar zorluyum, ne kadar e, gözlem yeteneğimiz var bilmiyorum ama ona göre bir şeyler yapacağız. Daha seçemiyoruz. Anlamadım. Okey, ilk başta bunu yapmamızı istiyor sanırım. Acemi. Fikrim yok. Burayı yapacakmışız. İki buçuk dakika içerisinde mi? Ee, başka bir şey seçemiyor muyuz? İlkli ki normal. Özelleştir desek neyini özelleştirebiliyoruz? Hiçbir şeyini. Ama ilerleyen zamanlarda böyle bir şeyler yapabiliyoruz. Okey. Başlayalım biz. Biz konuşamadım. Neyle oynuyoruz, nasıl oynuyoruz bilmiyorum. İlk parkuru bitirelim. Bakalım nasıl olacak. W A S D'ye gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Böyle hoppa lan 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 lan. Hmm, niye oldu? Shift'e mi basıyoruz? Hmm. Tamam, shift hızlı hızlı koşuyoruz yani. Depar atıyoruz gibi bir şey oluyor. Hop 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 hop. <laughs> Evet. Uzun bir oyun mu olacak acaba bu? Evet, şöyle geçtik. Checkpoint'imiz nerede? Ops ops ops. Dur dur dur. Lan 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 lan. Ben gayet geçtim bence orayı. Şöyle tekrar başlıyoruz. Hoppa, geçtik. Olmadı. <laughs> Böyle oyuna da beceremem aslında ama. Ya aslında tam böyle ayarı da yok. Lan lan lan. Ama arkaya gidemiyorum. Ama arkaya gidemiyorum. Abi arkaya gidemiyorum. Orada W A S D'de yer değişiyor gibi bir şey oluyor. Anlamadım. Burayı daha yavaş direkt duralım orada bari de.
Şöyle dur. Heh. Şimdi gidelim. Orada nedense W A S D'de bir sıkıntı oluyor. Ops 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 ops, çok hızlı girdik. Birazcık oraya yavaş girelim. <laughs> Ya da R yok mu desek? Checkpoint lazım bana. Allah. Aa, hayır hayır hayır. Checkpoint. Okey. <laughs> Yamuk girdik. Hop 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 hop. Allah. Yine bir viraj. Ama alışıyorum sanki. Vaz mı geçsek? Alışmıyor muyum? Allah. Tam da checkpoint'in oradaydık be. Böyle bir geçelim. Ops ops ops. Şöyle bir şurası yavaş. Burası çok eğimli. Bir adam akıllı gidelim. Aman. Aman. Allah, aşağı atladık. Hadi öl artık. Şöyle bir geçelim. Burada hızlı, aman çok hızlı gidiyoruz. Şöyle birazcık sağ sol yaparak. Allah. Güzel. Ya şu abuk sabuk taşlar düşmese sinir bozucu olmayabilir aslında da. Taşlar birazcık sinirim bozuyor. Allah, ağaca çarpacağız, ağaca çarpacağız. Oh, çarpmadık. Dur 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 Kutay, dur Kutay. Yavaş gidelim. Böyle sanırım checkpoint'e gelmiş bulunmak. Evet, orada. <gasps> Hayır ya. Kazanan kazalar yedi. Hmm. sekiz. dokuz. <laughs> Bunu söylemeseydim keşke. Ya. Burası bir tık sıkıntılı. Ama geçtik sanırım. Hiç geri vites yapmıyorum ama yapsak mı? Şurada yapmam lazım. Ulan oraya nasıl çarptın ya? Kör müsün abi? <laughs> Orada çarpmazsın yani. Allah. Bu sefer güzel geçtik diyecektim. Diyemeden öldük. Daha ilk seviye bu. Yani ilerleyen zamanlarda böyle birazcık kanser etme vakasına kadar gelebilir. Ama oynanmaz da diyemem ya. Böyle bir canı sıkıldığınızda oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi olabilir. Böyle geçelim. Lan lan lan. Düzgün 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 düzgün. Oh geçtik otuz saniye. <laughs> Güzel. Hadi canım. Vallahi geçtim orada. Allah. Dağdan aşağı iniyoruz. Yine mi? Oh. Ne yapacağız lan ben burada? Aşağı. Uy. Buraya yavaş yavaş gidelim de. Buraya geçmem <laughs> lazım. Bir daha buraya giremem büyük ihtimal. Aha geçtim. Okey. Daha rahatım şu anda. Hadi oğlum. Hayır hayır hayır. Niye bulanıklaştı ekran? Böyle gidelim. Göremiyorum. Buraya da güzelce geçtik. Kaza yapma. Hayır. <laughs> iki otuzu geçtik. Ha, o iki otuzu geçmeden yapmamız lazım. What the... Yani bu bölüm geçmek için iki iki otuz saniyede önce bitirmemiz gerekiyor ki biz kaç yaptık? Nerede? Kıyafet açılmış. iki kırk beşte yapmışız. on beş saniye fazla yapmışız. Güzel. Bakalım başka bir şey geldi mi? Bunları girebiliyoruz. Farklı yerler açıldı. Bunları da oynayabilirsiniz diyerek bölümün sonuna geldik. Sanırım en kısa ilk bakışım oldu da yok ya. Bir bölümde oynar mıyız? Mağaza satın al alamıyoruz. Bunları alamıyoruz.
<clears throat> Ne yazık ki bunları alamıyoruz. Skor tablosu var mı? seksen yedinciyiz yüz bir kişide. En iyi skor hangisiymiş? Yok, sekiz yüz altmış yedi dokuz bin. Aa, ben buradakini gördüm. Pardon, bin beşinciymişiz abi. Böyle ilk bilmiş bir dakika yirmi altı saniyede bitirmiş, doksan sekiz kazada. Bilerek büyük ihtimal kaza yapa yapa şey yapıyorlar. En hızlı şekilde gidene kadar yani hiç hatasız gitmeye çalışıyorlar. İyi bir vakit. Neredeyse yarı yarıya. Neredeyse benim yaptığımın yarısı kadar yapmış adam. Güzelmiş. Bayağı uğraşmış olması lazım Akatsa. Neyse abi, ilk bakışın en kısa bölümü buydu sanırım. Kaç dakika? on dakika bile olmadı. on dakika olmuş, pardon yanlış görmüşüm. on dakika oldu. Ee, bu şekilde basit eğlence kıvamında bir oyun istiyorsanız oynayabilirsiniz diyerek bu bölümü kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.